altmış beş yaş ve üstü vatandaşların bugün saat on dört ve yirmi saatleri arası sokağa çıkma izni vardı. Keşan'da ikindi vaktinde altmış beş yaş ve üstü vatandaşların bir kısmı namazlarını kılmak için Hersekzade Ahmet Paşa Camii'ne gitti. Vatandaşlarla buluşmak ve onlara seccade dağıtmak için camide bulunan Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu ve Keşan İlçe Müftüsü Mehmet Yiğit, tarihi camide yapılacak tadilat hakkında bilgiler verdi.
Sayın Müftümüz burada. Burada aslında e, çok güzel misafirlerimiz var. Bugün pazar nedeniyle altmış beş yaş üstü misafirlerimize hem seccade dağıttık hem maske dağıttık. Hem de ikindi namazını bugün e, ibadetlerini yapacaklar. Onları özlemişiz. altmış beş yaş üstü e, cemaatimizde Hersekzade Ahmet Paşa'da buluştuk. Onları özlediğimizi ifade ettik. Onlara sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz. Sayın Müftüm, e, tabii büyüklerimizle de biraz sohbet edebiliriz. Sayın Müftüm de hem günün anlamını hem de Hersekzade Ahmet Paşa'nın yeniden bakıma, onarıma girecek tarihi özelliğini yeniden daha diri, dinamik, e, güncellenecek bir çalışmasının içinde kendilerine ve Keşan hemşerilerimize de müjde verdik. Son sözüm, ilgi gösteren Bakan Yardımcım Sayın Demircan'a, Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Demircan'a ve valimize, e, Fatma Aksal Vekilimize ve il başkanıma buradan yürekten selamlarımı sunuyorum. Çünkü çok hızlandırdılar bu çalışmayı. E, bakıma ihtiyaç olan bu camimizin de iki yıl içinde ibadete tekrar açılacağı müjdesini de almış olduk.
Şimdi bizden tabii e, Tarihi Hersekzade Camimizin şu bölgeyi göstermemiz mümkün mü? Şu boşluk var ya, bayan tuvaletimiz ve abdesthane alma yerimiz yok. Bayan kardeşlerimiz sık sık bizlere gelip talepte bulunuyorlardı. Biz e, abdest alacağız, burada yer yok diye. E, tabii onun hepsi var.
Yeni projede onlar da olacak.
Oraya yapılacak başkanım. Şu, o, şu anda boşluk yere inşallah hem bayan tuvaleti hem abdest alma yeri yapılacak.
Evet, güzel.
Böylece bayan kardeşlerimiz de rahat bir şekilde abdestlerini alıp burada camide namazını kılacak.
Şadırvanımız yenilenecek.
Evet.
Boyalarımız, e, şerefemiz e, çok sıkıntılıydı.
Ve içeride e, klimaları daha önce sökmüş idik. Klimaları kendileri yapacaklar vakıflar.
Evet.
E, ısıtıcı ve soğutucu onlar, biz dışarıdan bir sistem yapacağız dediler bize. Bu şekilde inşallah e, bu camimizi nasip olursa Keşan e, halkımıza on bir, dokuz.
beş yüz kaç yıllık hocam? beş yüz dokuz yıllık bir tarihimiz var. Keşan'da bunların sayısı az. Korumakla, e, ecdadımızın bu eserlerini korumakla mükellefiz. İnşallah e, bir amamımız var. E, o amamı da yeniliyoruz. Amamı da projeye aldık. Belki amam olarak kullanmasak bile bir kültür evi, e, bir e, fonksiyon yükleyeceğiz e, hamama da. Hamamı da restore edeceğiz. Onun da çalışmalarını yapıyoruz. Ve böylece e, Keşan'a güzel bir eserin e, canlanmasını sağlayacağız.
Daha sonra Helvacıoğlu altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarla sohbet etti.
Salim Hocam, bir şey söylemek ister misin? kırk iki yıllık bu camide görev yaptın.
Şimdi Ali Hocam'a teslim ettin. Ee, Ali Hocam e, bu camide görev yapıyor.
Burada tarihi cami olma hasebiyle üç Mart bin dokuz yüz elli yedi tarihinde ikinci imam kadrosu veriliyor buraya. İki tane imam, iki tane müezzin vardı burada, bu camide.
Evet, ne güzel.
Ee, ikinci imamlık bana kısmet oldu.
bin dokuz yüz elli yedide mi başladın göreve?
elli yedide başladım. doksan, doksan
elli yedide. Maşallah. Allah kabul etsin kıldırdığın namazları.
he, tesbih.
Sana teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Ee, bu arada herkese selam söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Onların adına da, merhumların adına da e, dualarımız olacak ikindi namazında.
Sağ olun.
Herkese hayırlı günler diliyoruz. altmış beş yaş üstünden bir e, sizlere selam olsun diye bir el sallıyoruz Keşan'a. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Hersekzade Ahmet Paşa'mızın tamiri, tadilatı hayırlı olsun.